İnsanların ne kadar cani olabileceklerinin bir sınırı yoktur. Bazı caniler hayvanlara bile acımadan saldırabilir. Evcil hayvan sahibi olmak insanın kendi seçimidir ama sahip olunan evcil hayvana kötü davranmak tam anlamıyla bir caniliktir. Artık bakımını üstlenmek istemediğiniz hayvanları başka bir aileye ya da bir barınağa verebilirsiniz. Bir insan koşullar ne olursa olsun hiçbir canlıya canilik yapma hakkına sahip değildir. Wilston'da sıradan bir yaz günüydü. Polisler günlük rutinlerini yerine getiriyorlardı. Bu sırada polislerden biri korkunç bir ses duydu ve yanındaki meslektaşına aynı sesi duyup duymadığını sordu. Duydukları ses yaralı bir köpeğin acı içinde haykırışına benziyordu. Ama polisler etrafa bakındıklarında hiçbir şey göremediler. Gizemi çözmek için sesin geldiği yeri takip etmeye başladılar. Saatler boyunca bu sesin kaynağını aradılar. Sonra polislerden biri toprağın kazılıp üstünün kapatılmış olduğunu fark etti. Bunu gören polisler çok şaşırdı ve hemen işe koyuldular ve toprağı kazmaya başladılar. Sonucunda buldukları şey onları şok etti. Hiçbiri gördükleri şeye inanamadı ve bunun etkisinden uzun süre çıkamadılar. İnsanlığa olan inançları sarsıldı. Polisler saatler boyunca toprağı kazdı ve onlar toprağı kazdıkça duydukları ses daha da arttı. Toprağın altında bir köpek yavrusu nefes alabilmek için çırpınıyordu. Toprağın 10 metre altında bu yavru köpek ölüm kalım savaşı veriyordu. Bir köpeğin orada olabilmesinin tek mantıklı açıklaması bir insanın onu gömmüş olmasıydı. Polisler hemen bu köpeği bir veterinere götürdü. Köpek bir haftalıktı ve bu korkunç olaydan sağ kurtulmayı başarmıştı. Köpeğin toprak altında ne kadar kaldığını bilmiyoruz. Bulunduğunda bu köpek oldukça zayıf düşmüştü. Ama biraz dinlendikten ve beslendikten sonra durumu iyileşti. Polisler bu köpeğe çok uygun bir isim buldular. Bu köpeğin adı Mucize olmalıydı. Kurtarıldıktan sonra bu köpek polislerin en yakın arkadaşı oldu. Yaşadığı travmatik deneyime rağmen kısa sürede enerjisini topladı ve koşuşturup oyun oynamaya başladı. Kısa süre sonra köpekle ilgilenen veterinerlerden birisi onu evlatlık edinmek istedi. Bu köpek veterinerin çok ilgisini çekmişti. Bu travmatik hikaye böylece tatlıya bağlanmış oldu. Ama yine de bu tatlı son bile bu köpeğin yaşadığı acıyı unutturmaya yetmiyor. Bu köpeği diri diri toprağa gömen cani bulunmalıydı. Hangi insan ne sebeple köpeğini gömecek kadar cani olabilirdi? Hayvanlara uygulanan bu tarz kötü davranışların kanunlara göre bir cezası var. Kim böyle bir canilik yapabilirdi? Hikayenin sonu her ne kadar güzel bittiyse de akıllarda kalan soru işareti çözülemedi. Polisler bu caniyle alakalı bilgi verenlere 5200 dolar ödül vereceklerini açıkladı. Ama yine de bu olayın sorumlusu bulunamadı. Artık yapılması gereken şey buna benzer olayların yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınması. Bunu yapanlara öyle cezalar verilmeli ki kimse bir daha bu masum ve kendini ifade edemeyen canlılara el sürmeyi aklından bile geçirmemeli.
Hayvan istismarı haberleri görmek bile mide bulandırıcı hale gelmeye başladı. Maalesef her gün bu tür haberlerle karşılaşıyoruz. Artık buna bir son verilmeli. Evcil hayvanına kötü davranan birilerini görürseniz ihbar etmekten çekinmeyin. Birçok hayvan hayata kötü bir başlangıç yapıyor. Bazıları hayatta ikinci bir şans elde edebiliyorlar. Onlar da hayvanseverler sayesinde gerçekleşiyor. Hayvanseverler istismarcıların ve işkencecilerin önünde dimdik duruyorlar. Defalarca hatırlattık ancak yine de hatırlatalım. Hayvan sahibi olmadan önce lütfen onlarca kez düşünün. Şayet onlar sıkıldığınızda sokağa atabileceğiniz nesneler değil. Maalesef dünya o kadar kötü bir yer haline geldi ki insanlar hayvanlara işkence etmekten zevk alıyorlar. Hayvanlara işkence edenlerin çok ağır cezalar almaları gerektiğine inanıyorsanız videomuzu paylaşın.